E, netice itibariyle e, Sayın Rektör buraya geldiği zaman e, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş ile Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Hasan Doğan'ın referansıyla Aydın'a geldiğini e, söylemişti. Bunu zaten yakın çevresine sürekli olarak söylüyor. O zaman e, ben de e, bununla ilgili bir köşe yazısı kaleme almıştım. Dedim ki Sayın Rektör, siz e, mazeret üretecek bir makamda değilsiniz. Hazır Numan Kurtulmuş Bey'e, hazır Hasan Doğan'a yakınken buradaki eksaklıkları onlara bildirin ki bunlar yasal düzenlemeyle düzelsin. Çünkü kendisinin de bu konuda bıçak parasıyla ilgili yasal düzenleme gerekli olduğuna dair sözleri var basın toplantısında. E, tabii buranın adresi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanı da Numan Kurtulmuş'tur. Dolayısıyla Numan Kurtulmuş'un e, vereceği bir kararla meclis gündemine gelir, yasalaşır. Bu sorun da Aydın'da ve Türkiye'de ortadan kalkar diye bir köşe yazısı yazmıştık. Tabii Adnan Menderes Bulvarı'ndaki sorun, tek sorun e, Adnan Menderes Üniversitesi'nde tek sorun e, bıçak parası değildi.
Üniversitesi.
Başka sorunlar da vardı. Bu sorunları da ilave edebilirdi. Mesela e, narkotikle ilgili bir sorun vardı. Geçtiğimiz aylarda yine Adnan Menderes Bulvarı'nda görevli bir doktor arkadaşımız narkotik e, uyuşturucu alması nedeniyle, görevi sırasında uyuşturucu alması nedeniyle hayatını kaybetti. Bazı e, görevli e, sağlık görevlileri yine yoğun bakımdaki hastalara uygulanan e, uyuşturucuları kendilerine enjekte etmek suretiyle e, uyuşturucu aldıkları, tuvaletlerde veya başka mekanlarda uyuşturucu aldıklarına dair e, bilgiler geliyor. Ve e, bunların tespitleri de var. Adnan Menderes Üniversitesi e, Hastanesi Başhekimliği bunları tespit etmiş ve ilgili görevlinin, sağlık e, görevlisinin e, atamasını e, nöroloji yoğun bakımdan alarak e, ameliyathaneye vermiş. Şimdi bu e, şeyde doğru bir atama olmamış. Bir e, suçu örterek o suçu ortadan kaldıramazsınız. Bir olayı örterek ortadan kaldıramazsınız. Elbette bu insanlara ceza verelim demiyoruz. Sağlık görevlilerine ceza verelim demiyoruz. Uyuşturucu kullananlara ceza verelim demiyoruz ama onların rehabilite edilmesi noktasında tedbir alınması lazım. Böyle bir tedbirin alınmadığı noktasında da duyumlarımız var. Bununla ilgili kamuoyunu, hem kamuoyunu bilgilendirmek hem de başta Rektör Profesör Doktor Bülent Kent olmak üzere hastane yetkililerini uyarı amaçlı bir köşe yazısı kaleme almıştık.
Evet.
E, mesele de bundan ibaret.
Evet.